Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, Selim Hoca ile Pazar Sohbeti'ne hoş geldiniz efendim. Şimdi bugün arkadaşlar birazcık TYT'yi konuşalım. Birazcık TYT'deki zaman yetiştirmeyi konuşalım. Birazcık TYT'deki toplam netlerimiz neden yükselmiyor, ne olmuyor? Birazcık bunların üstünde konuşalım. Şöyle TYT'yi güzelce bir ameliyat masasına yatıralım. TYT ile ilgili yapmamız gereken neler var, neler yok güzelce bir konuşalım. Şimdi Instagram'da arkadaşlar sorular sordum. Bugünün pazar sohbetinin konusu ne olsun dedim. En çok gelen TYT netleriyle ilgili, TYT'de zaman yetiştirme ile ilgili gelen sorulardı. Onları bir güzelce çözelim. Arkadaşlar bir kere AYT sınavı mı daha zor, TYT sınavı mı daha zor? Arkadaşlar kesinlikle TYT sınavı daha böyle öğrencilerin gözünde daha zor bir sınav olarak görünüyor. Niye? TYT'de nette çok konu çalışsam bile netlerin yükselmeyebiliyor. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. TYT netlerine kafayı çok takmayacaksınız. Şu anda ders çalışma zamanı. Şu anda bohçayı, şu anda elimizdeki bilgi dağarcıklarımızı doldurma zamanı. TYT netlerimize ne zaman kafa takmaya başlayacağız? Şubat, Mart aylarında kafa takmaya başlayacağız. Şimdi eksiklerimizi görüp eksiklerimizi kapatma zamanı. Şimdi hep diyorsunuz hocam TYT netlerim yükselmiyor. Neyi yapamıyorum sorusunu bir kendine sor. Neyi yapamıyorsan onun üstüne gitmeye çalış. Ama bir konuyu yapamadığın zaman da deli gibi açıp işte ben üslü sayılar yapamıyorum gidip de deli gibi video falan izleme. TYT'de netlerinin artmasını sağlayacak şey soru çözüp, bol soru çözüp soru kalıplarını veya konuyu güzelce sindirecek şekle getirmen. Öncelikle bunu unutma. Şubat Mart aylarına geldiğinde TYT netleri istediğin seviyeye gelmediyse, seri deneme sınavlarını çözmeye başladığında netlerin istediğin seviyeye gelmediğinde o zaman konuşuruz. Ama şu anda moralini bozup gardını düşünüp ya olmuyor ya olmuyor deme zamanı değil. Şu anda deneme sınavlarını iyi analiz edip neyi yapamıyorsan o yapamadığının üstüne gitme zamanı. Şu anda deneme sınavlarına nasıl bakın biliyor musunuz? Mesela girdiniz 40 soruluk bir matematik denemesini çözdünüz. İşte 15 net yaptınız. Oradaki 25 tane yapamadığın soruyu güzel analiz edip o 25 tane soruyu yapar duruma geldiysen o deneme sınavı bir işe yaramış demektir. Bakın siz bir deneme sınavında 40 matematik sorusunun 39 tanesini yapabilir durumdaysanız aslında o deneme sınavınızı tamam pratik yapmışsınızdır, işe yaramıştır mutlaka ama bilgi olarak çok bir şey öğretmemiştir sana. Bir soru öğrendin sadece ama işte 10 tane yapamadığın, 15 tane yapamadığın sorunun olduğu bir deneme sınavını çözdüğünde eğer o deneme sınavını güzel analiz yapıyorsan, o 15 tane sorunun çözümünü öğreniyorsan, o 15 tane sorunun içerisindeki konunun bilmediğin noktasını öğreniyorsan O zaman TYT sınavını, o sınav işe yarayan bir sınavdır. Öncelikle deneme sınavlarına bakış açımız bu olsun. Şimdi TYT sınavını zor yapan şey ne? Arkadaşlar TYT sınavını zor yapan şey zaman. Hepiniz zaman problemi çekiyorsunuz biliyorum. Ama zaman problemi çekmemeniz gerekiyor. Zaman problemini çekmemeniz için neler yapmanız gerekiyor? Şimdi onları anlatacağım. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar 4 yıl önce, 3 yıl önce, 4 yıl önce bu aynı 120 soruluk TYT sınavının zamanı kaç dakikaydı? 135 dakikaydı. Şimdi ÖSYM çıkıp da şunu söylese, arkadaşlar ben TYT sınavının zamanını pandemiden dolayı, işte depremden dolayı uzattım yarım saat, öğrenciler biraz daha rahat girsinler. Ama asıl bu sınavın süresi 135 dakikadır derse ne yapacaksınız? Ayvayı yedik diyorsunuz değil mi birçoğunuz? Arkadaşlar 4 sene önce sınava girenler 135 dakika üzerinden giriyorlardı. İşte burada aslında sınavın süresini 200 dakika yapsalar da sen bu rahatlıkla deneme sınavını çözersen 200 dakikada da bitiremeyeceksin. O zaman yapman gereken şey şu. Arkadaşlar TYT sınavı hep bilgiyi doldurma. Ne diyoruz TYT sınavında? Bizim için matematikten kaç net yaptığın önemli değil benim için. Fizikten kaç net yaptığın da önemli değil. Kimyadan da Türkçeden de yaptığın net önemli değil. Bizim için önemli olan toplam net. Şimdi bu 120 sorunun içerisine 3-4 tane, işte 2-3 tane paragrafta tuzak soru. 2-3 tane matematikte tuzak soru. Bak zor soru demiyorum ha. Tuzak soru diyorum. İşte öğrencilerin vakit harcamasını sağlayacak tuzak sorular atıyorlar. İşte o tuzak sorulara çok vakit kaybedenler bilgi düzeyi daha yukarıda olsa bile zaman yetiştiremedikleri için diğerlerinden daha düşük net yapıyorlar. Şimdi sen TYT sınavında başarılı olmak istiyorsan 120 sorunun 120'sini de okuyacak hıza ulaşman lazım. Onu da nasıl yapacağını anlatacağım. Hocam bir türlü olmuyor olmuyor diyorsunuz ama anlatacağım. İşte sen o 120 soruyu okuduğunda senin yapabileceğin kolay 80 tane soruyu, 70 tane soruyu işaretlediysen aslında istediğin seviyeye ulaştın. İşte artan zamanda da yapmadığın, atladığın sorulara bakarak olayı bitireceksin. Ya hocam benim zamanım hiç yetmedi ki. Artan zamanda ne yapacağım? Gel buraya şimdi. Şimdi arkadaşlar bunları not alın lütfen. Bak bunları not alın. TYT sınavında her girdiğiniz deneme sınavında kendinize bir yöntem belirleyeceksiniz. En hızlı olduğunuz yöntem hangisi ise üniversite sınavına girdiğinizde o yöntemle çalışmalısınız. Şimdi bazı şeyler söyleyeceğim. Gel buraya. Şimdi TYT sınavında arkadaşlar ne var? 1. 40 tane Türkçemiz var değil mi? 40 tane Türkçe var. Sonra 2.
40 tane ne var arkadaşlar? Matematik var. Tamam. Sonra 3. Ne var elimde? 20 tane sosyal var. Tamam. Sosyal var. Sonra 4. Elimde 20 tane fen var. Tamam. 120 tane sorum var. Şimdi nasıl yaklaşman gerektiğini anlatıyorum. Bir kere sınavın zamanının 165 dakika olduğunu unut. Yani senin sınavın 165 dakika değil. Diyeceksin ki benim sınavım 135 dakika. Ben bu 135 dakikanın içerisinde bu 120 sorunun 120'sini de okumam gerekiyor diye kendini şartlandırıp zaman tutarak çözeceksin deneme sınavlarını. Hocam niye 135 dakika? Gel buraya. İyi dinle bak. Burası çok önemli. Şimdi diyeceksin ki Türkçe. Ben Türkçe'ye 50 dakika veriyorum diyeceksin. Türkçenin 50. dakikası bittiğinde Türkçenin 30. sorusunda olsan bile Türkçeden çıkacaksın. Ya hocam öyle şey mi olur? Olur bak dinle. Şimdi Türkçe'ye 50 dakika verdim. Sonra bak sırasını da konuşacağız. Önce hangisini çözmemiz gerekiyor onu da konuşacağız. Geldim matematiğe. Şimdi matematiğe en sona bıraktığımızı düşünelim. Sosyal. 15 dakikada sosyal, 20 dakikada da fen çözdüğünü düşün. 70 dakikada matematiğe ver. Şimdi ne yaptı bak? 70, 120, şu matematiğe 70 dakika değil. Şu matematiği ne yapalım? Şu dur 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 matematiğe ne yapalım arkadaşlar? 60 dakika yapalım ki zamanımız kalsın. 60, 110, 120, 135. Tamam, 135 dakikayı bitirdik. Bitti 135 dakika. Şimdi bak 50. dakikada Türkçeden çıktım. 60. dakikada matematikten çıktım. 15 dakikada fenden, sosyalden çıktım. 20 dakikada fenden çıktım. Şimdi bunu yaptığınızda 120 sorunun işte 20 tanesini yapmadık diyelim veya 30 tanesini yapmadık diyelim ama yaptığın sorular sepeti doldurduğun sorulardır. Sepeti doldurdun. Sepeti doldurduktan sonra bu 135 dakikanın 30 dakikası sende. Artık bu 30 dakikada kalan sorularına bakabileceksin. Ama sen gidip de 165 dakikayı yayıp da zaman sonuna bırakmazsan, işte dediğim tuzak sorularda 4 dakika 5 dakika uğraşırsan ilerideki kolay yapabileceğin soruları zamanını sıkıntıya sokacaksın, strese gireceksin. Bakın bu çok önemli bir taktik. Sınavı 135 dakika gibi planlayın. Mesela Türkçe'de 50 dakikanın içerisinde 30 soru çözdün. 30 soru çöz tamam ama geri benim 30 dakikam daha var. O 30 dakikada 10 soruya bakacaksın ama Şunu yapma kendine. Daha 40 tane matematik var. Hadi düşünsene, Türkçeyi 70 dakikada çözdüğünü düşün. İleride zaman öyle bir sıkışacak ki kendi kendine psikolojin bozulacak. Diyeceksin ki ya daha matematik var, daha şu var, daha bu var. Bu planlamayı yapın. Zaman tutarak sınav çözün mutlaka ve turlama tekniği dediğimiz teknik bu işte. İşte hocam turlama nasıl oluyor? İşte bunu 135 dakika içerisinde 120 sorunun tamamını okudum. Benim zamanımı alacak soruları atladım. 20 tane ise 20 tane, 30 tane ise 30 tane, 40 tane ise 40 tane. 40 tane soruyu atladığını düşün ya. 40 tane soruyu atladın, 80 tane bildiğin kolay soruyu yaptığını düşün. Kalan 30 dakika içerisinde de buradaki sorulara bak, olayı bitir. Buradaki yazdığım süreler çok kritik. Bu süreleri branşlara ayırarak TYT'yi bir tur çözeceksiniz. Tamam mı? Bak anladın değil mi mantığı? Bir tur çözüyorsun 135 dakika. Ondan sonra 135 dakika bittikten sonra yapamadığın sorulara geçiyorsun. Şimdi geldim en kritik noktalardan bir tanesine. Bir kere sosyal çalışmıyorsunuz. Sosyal çalışmayanlar 1-0 geride başlıyor arkadaşlar. Bak ben gidip de deli gibi sosyal konusu dinleyin demiyorum. En azından sosyal denemesi çözün haftada 2-3 tane. Çünkü o sosyalde 10 net yapmakla 15 net yapmak arasında uçurum var. 5 net matematiği düşük yapma şansı tarıyor sana. Sosyalin getirdiği 1 puan, matematiğin getirdiği 1 puandan daha değerli. Şimdiden haftada 2 tane 3 tane deneme çözün. Piyasadaki bütün sosyal denemeleri çözerek sınava girdiğinizi düşünün. Yemin ederim sınavda dejavu yaşayacaksınız. İşte matematiğin zor geldiği bir sınavda sosyal çok etkili olacak. Ne olur sona bırakma. Şimdi geldim yine önemli bir noktaya. Şimdi sınava neyle başlıyoruz? Şimdi sınava hazırlanan öğrencilerin %80'i Türkçe ile başlıyor. Ben olsam Türkçe ile başlamam. Niye? Şimdi siz stressiz bir şekilde sınava giriyorsunuz. Türkçenin şu kadar sorusu gelse bile zaman kaygısı fazla olmadığı için o soruyu bir kere iki kere yorup yapıyorsunuz. Ama üniversite sınavında en stresli olduğunuz sınav olacak belki. İşte ben ilk sorunun böyle upuzun bir soru olarak karşıma çıksa, Türkçe sorusuyla başlasam o sınavın heyecanıyla 5 dakika 6 dakika o soruda kaybederim. Ben ne yaparım biliyor musunuz? En iyi olduğum branş ne? Mesela kimya. Kimya ile başlarım. Kimyanın 7 sorusunu çözerim. Sınava iyi bir başlangıç yaparım. Sınava başlangıcı iyi yapmak gerçekten çok değerli. Bak bunları ileride de konuşacağız ama şu anda deneme sınavlarına da girdiğinizde deneyin. Sınava iyi bir başlangıç yapmak, hani diyoruz ya sınav şansı yanında olsun. İşte sınav şansı bu. Sınava iyi başlangıç. Sınava nasıl başladıysan öyle gider. Bak yaşamışsınızdır. Bir deneme sınavına giriyorsunuz. Başta moraliniz bozulduysa, aa daha başta böyleyse sonra ne olacak falan diyorsunuz değil mi? Ama iyi başlayan deneme sınavı iyi gider. Sınava iyi başlangıç yapacak branştan başlayın. Ondan sonra sıralayın.
Peki hocam siz olsanız nasıl çözerdiniz? Bak ben matematik öğretmeniyim. Matematiği de hızlı da çözerim. Ama ben yine matematikten başlamazdım. Ben ne yapardım biliyor musunuz? Matematiği en sona bırakırdım. He, siz matematiği sona bırakın demiyorum. Bazısı çok yorgun oluyorum diyor. Saygı duyuyorum. Ama doğru taktik sınavda zamanı size iyi kullanmanızı sağlayacak. Ben ne yapardım? Ben şimdi mesela fenimi, kimyamı, kimyayla başlardım. Ondan sonra Türkçeyi mi çözmem gerekiyor? Hemen Türkçe'ye geçip beynimi açtıktan sonra Türkçeyi çözerdim. Tamam mı? Bak beynimi açtıktan sonra Türkçeyi çözerdim. Ondan sonra Türkçeyi çözdükten sonra bir tık dinlenmem lazım. Sosyal. Tamam mı? Sosyali çözerdim. Ondan sonra feni çözerdim. Ben de sosyalin yerini değiştirebilirsin. Geldim matematiğe. Yani ben şunu yaşamak istemezdim. Matematiği çözerken ya da ben sosyali çözmedim falanı yaşamak istemezdim. Anlıyorsunuz değil mi? İşte en sona matematiği bırakırdım. 60 dakika matematiğe verip matematiğin içinden çıkıp geri dönüp bak turlama tekniğini yapıp ondan sonra baştaki Türkçe, sosyal ve fendeki yapamadığım sorulara bakar. En son matematikteki yapamadığım sorulara bakıp sınavı bitirirdim. İşte siz bunu deneyin. Deneme sınavları bunlar için var arkadaşlar. Adı deneme. Adı deneme sadece bilgi düzeyinizi ölçmek için değil. Sınav taktiğini de denemek için. Bir sınava sosyalle başlayıp deneyin. Ama bir sınavda yapmayın bunu. 4-5 sınavda sosyalle başlayın, Türkçeyle devam edin, sonra matematiği bırakın, deneyin. Siz en iyisini hangisiyle yapıyorsanız sonra onunla devam edip bir alışkanlık kazanıp götürün. Ama bu işte çok değerli. Gerçekten çok değerli. Sınava Türkçe ile başlayan birçok arkadaşımız bocalıyorlar. Alışkanlık halinde deneme sınavlarında Türkçe ile başlamak tamam sıkıntı yaratmayabilir. Ama üniversite sınavındaki heyecan durumunu düşünerek iyi hareket edin. Tamam mı? İşte TYT sınavının en zor olan kısmı burası. TYT sınavını iyi planlayıp iyi stratejiler geliştirmeniz lazım. Buradaki anlattığım stratejiyi uygulayan arkadaşlar diğerlerine göre daha fazla soru çözüyorlar. Şimdi düşünün şöyle, matematikte bir soruda 7 dakika harcadınız. Ya ilerideki yapabileceğin soruya hiç gidemezsen ya zaman kaybından dolayı. Türkçe'de mesela inatlaştığın soruyla 5 tane paragraf sorusunu 4'er dakikada çözdün. 20 dakika yaptı. Yani 4 dakikada çözmen gereken şeyi 20 dakikada çözdün. 16 dakika kaybettin. O 16 dakika senin sosyali çözme süren. Ya önce bir sosyali bitir. Ondan sonra o inatlaştığın sorulara gel. Ya cebe indir bir soruları. Bak hep şöyle anlatıyoruz. TYT sınavı, bir bahçeye girin, tamam mı? Elma bahçesine girdik. Ağaçlar var. Her taraf elma dolu. Sepetin elinde. Sepetin elinde. İşte TYT sınavı En tepedeki elmayı alma sınavı değildir. TYT sınavı önce etrafındaki yakın elmaları toplayıp sepeti bir dolduracaksın. Ondan sonra tepedeki elmaya mı çıkıyorsun? Öbür en güzel kıpkırmızı elmaya mı gidiyorsun? Ondan sonra en tepedeki elma, en zor soruyu çözmek, en yeni nesil soruyu çözmek sana artı bir şey kazandırmayacak. O yüzden iyi taktik geliştirin. Her deneme sınavından kendinize bir ders çıkarın. Derslerimiz ne olacak? Zaman tutarak çözeceğiz deneme sınavı. Hatta testlerinizi bile yavaş yavaş zaman tutarak çözmeye başlayın. 12 soruluk bir testse 12 dakikada bitirmeye çalışın. Aheste aheste çözmeyin. Hocam çok zamanımı alıyor. İşte yeni öğrendiğin konularda uğraş. Zamanı bir tık arttır ama tekrar testlerini çözüyorsan tekrar testlerinde mutlaka ama mutlaka zaman tutarak çözeceksin. Birinci dersimiz hız. Her TYT denemesinde hız, sıralama, turlama tekniği, bunları ölçeceksin. Diğer dersimiz ne? Yapamadığımız soruları güzel analiz etmek. İşte arka arkaya 3 denemede mutlak değer sorusu çözemediysen demek ki mutlak değerde hatırlaman gereken bir şeyler var. Aç soru bankasını, soru çöz onlardan. Her deneme sınavındaki yapamadığın soru senin için çok değerli. Ve şunu unutmayın. TYT sınavı piyasadaki girdiğiniz bütün deneme sınavlarından daha kolay oluyor arkadaşlar. Çünkü bizler yazar olarak en güzel sorularımızı, en sert olabilecek sorularımızı deneme sınavlarımıza koyuyoruz. O yüzden netlerinize şu anda moralinizi bozmayın. Her deneme sınavından ders çıkarıp ilerleyecek yolum var, gidecek yolum var, kazanacak bilgim var daha deyip derslerinizi bu şekilde çıkarın. Tamam mı? Özellikle 50 dakika Türkçe, 60 dakika matematik, 15 dakika fen, 15 dakika sosyal, 20 dakika fen. Bunu yapıp 135 dakikayı tamamlayıp kalan sürede en fazla 5'er dakikada 5 dakika bir branşa daha uzatabilirsiniz. Ama mutlaka 20-25 dakikayı kalan sorularınız için ayırmanız gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Yine benden istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Selim hocanız sizin için her şeyi yapacak. Merak etmeyin, çok güzel çalışmalarımız da geliyor. Arkadaşlar bu arada hemen araya sıkıştırayım. Matematik netlerinizin de daha da yükselmesini istiyorsanız geometri kampımıza lütfen başlayın. Geometrisiz bu iş olmaz. Geliyor diyor ki bana hocam 25 nette sıkıştı matematiğim. Arkadaşlar matematiğin içerisinde 10 tane de geometri var, unutmayın. Hep matematik çalışarak netlerinizi 25'in üstüne çıkarmanız çok zor. Haydi bakalım, bugünkü pazar sohbetimiz bir tık uzun oldu ama bence çok verimli oldu. Turlama tekniğini, zaman kullanmayı, deneme sınavlarındaki yapamadığınız soruları not ederek ilerleyin. Gerisi sizde. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.